Devasa bir fabrika düşünün. Üreticiden üreticiye ekonomik, kaliteli ve garantili kavramlarını bir arada sunsun. Muğla'da ilk ve tek olma özelliğine sahip Ader Plastik, Sera Örtüleri Üretim Fabrikası, dilediğiniz katkılarla istediğiniz ebat ve ölçülerde on iki, yirmi dört, otuz altı ve altmış aylık sera örtülerini sizler için üretiyor. Ayrıca klips üretimiyle de yeni tesisinde hizmetinizde. Ader Plastik, Çobanlar Mahallesi, Çobanlar Sokak, numara dört yüz seksen beş, Seydikemer'de. Ürün sipariş hattı sıfır iki yüz elli iki altı yüz elli yedi kırk elli.
Kışınızın güneşi olmaya geliyoruz. Kışlık domatesiniz Teğmen R Z F bir. Kışın da seralarınızın ve cebinizin güneşi olmaya geliyoruz.
Buradaki bölgeye göre avantajları daha fazla tonajlı olmuş olması, daha fazla meyve kalitesini sağlamış olması ve özellikle kış yetiştiriciliğinde üreticilere e, kış performansını daha iyi sağlamış olması üretici açısından çok önemli noktalar olaraktan görülüyor.
İyi günde, kötü günde siz hep gülün diye. Teğmen R Z F bir.
Geçmişten günümüze değişmeyen ilkemiz, grup olarak ticari faaliyetlerimizin devamlılığını sağlarken kalite ve dürüstlükten ödün vermemektir. Sanlar Grup, eve giden değil, evinize giden yol.